Arkadaşlar hepinize merhaba. İtalya Monza pistindeyiz. 6 saatlik dayanıklılık yarışını izlemek için geldik. Bugün Peugeot için özel bir gün çünkü ilk defa 9x8 Hypercar'ını bugün pistte yarıştıracaklar, test edecekler. Aslında bunlar test yarışı gibi de düşünebiliriz. 3 tane daha böyle 6 saatlik yarış var. Ondan sonra 24 saatlik Le Mans yarışına katılacaklar. Bugün gelme sebeplerimizden biri oydu. İkinci sebep de yeni Peugeot 408'i kanlı canlı görüp inceleme fırsatı bulacağız. Bir sürüş olmayacak ama dediğim gibi güzel bir ilk bakış çekeceğiz. Hatta hemen salona doğru gidelim. Burası bizim olacağımız bina, VIP binası. Ve bizim salonumuz da burası. 408 bizi bekliyor. Burak abi iş üstünde. Görevde. Bir video kolay çekilmiyor arkadaşlar bak.
Ha, sen beni çekiyorsun.
Evet. Bir video kolay çekilmiyor. <laughs>
Dur hemen senin de yorumunu alayım. İlk görüşte aşk mı?
Tasarım çok güzel.
Değil mi?
Bayağı iyi.
Son zamanlarda en çok etkileyen otomobillerden biri tasarımsal olarak.
Yani SUV'la Station Wagon'un karışımı gibi benim çok hoşuma gitti.
Biraz böyle X6 aslında değil mi? X6 başlamıştı böyle şeylere.
Evet, evet ona benziyor.
Bir de tabii C4X'e benziyor. Aynı platform zaten.
Aynı platform zaten, aynen.
Dur ben bitiriyorum.
Abi tamam, geliyorum.
Sıra sana geliyor.
<laughs> 408'imiz de burada bizi karşılıyor. Tasarımdan bence başlayalım çünkü tasarım olarak gerçekten canlı canlı görmek, hep söylerim, çok farklı oluyor. Burada artık bir C segmenti otomobil ama C segmentin üst sınırları. Gerçekten çok uzun, kaslı bir yapı. Şu yandaki kesikler falan. Yeni Peugeot amblemini 308 lansmanından hatırlıyorsunuz. Yine burada aslan pençesi formumuz. Izgaralar şöyle üzerinde bir boya yapmışlar ızgaraların. Yine büyük bir Peugeot amblemi. Gerçekten çok hoş duruyor otomobil. Bana böyle biraz station wagon vari bir yapı da aslında çağrıştırıyor. SUV'la vagonu karışımı gibi. Onun için de belki ben çok sevdim bu otomobili. Şu arka fastback yapısı falan, şuradaki keskin çizgiler, buradaki baksana böyle Lamborghini Aventador gibi falan, hani böyle şey tasarıma gerçekten oynuyor. Zaten Peugeot'un CEO'su Linda Jackson da diyor ki teknolojiyle tasarımı buluşturuyoruz. Gelecek sıkıcı değil. İşte bunun gibi güzel tasarımlarla da yollara çıkıyoruz diye böyle beyanatları var. Şöyle mesela şu janta bakar mısın? Asimetrik bir jant. Çok değişik duruyor. Canlı görmeniz lazım. Resimlerden çok daha kaslı duruyor. Dediğim gibi araba C segmentin limitleri artık hani D'ye de bence bir kanca atıyor. 4.7 metre. Upuzun bir burada otomobil. Şöyle dolaşalım. Bu plug-in GT versiyon.
Şimdi bahsedeceğim onlardan. Hatta bahsedeyim. 3 motor seçeneği var. 1.2 130 beygir 8 ileri AT, 8 ileri otomatik şanzımanlı. 180 beygirlik ve 225 beygirlik versiyonları var. 180 beygirlik modelde 150 beygirlik benzinli motor, 81 kW'lık yani 110 beygirlik de elektrikli motoru bulunuyor. Tabi orada birbirinin toplamı değil biliyorsunuz. Toplam sistem gücü olarak belirleniyor. Bir de 225 beygirlik versiyon var. 12.4 kWh pil kapasitesine sahip. Yine buradan işte evdeki wallbox'la şarj edebiliyorsunuz. Hızlı şarj desteği bulunmuyor. Çünkü bir plug-in hibrit. Menzili yaklaşık 60 kilometre gibi ama şehir içi menzilde yeterli aslında. İleride bunlar artacak tabii. Belki yarı yarıya olacak. 200 olacak, 300 olacak. Yalnız renk muhteşem. Bu zaten lansman rengi, böyle biraz yanar dönerli. Hani ışıkla biraz tonlar, bak burada mor gibi, burada böyle bir yeşil gibi muhteşem duruyor. Şöyle arkayı da göstereyim. Şu tampon tasarımı falan bak ne güzel. Yalancı egzoz yok. Harika duruyor. Bagajı da bu liftback dizaynı sayesinde gayet başarılı. Burada 536 litre bir bagajı var. Koltukları yatırdığınızda 1611 litre oluyor. Oldukça kullanışlı. Aslında tam böyle Türk ailesine uygun. Otomobilde süspansiyon olarak arkada torsiyon var arkadaşlar. Şöyle egzozu da görebilirsiniz. Şöyle içine de bakalım isterseniz. İç mekan arkadaşlar 308'de de tanıttığımız iCockpit. Hakikaten çok hoş duruyor. Buradaki iki katlı multimedya ekranı hakikaten böyle Audi'ler gibi falan duruyor. Zaten testte de söylemiştim. İşte kablosuz şarjı, ekstra kullanım alanları ki markanın söylediğine göre 36 litreymiş. Çünkü hakikaten böyle bayağı kullanışlı gözleri var burada. Ondan sonra kapı içleri, torpidosu şöyle göstereyim. Ve arkadaşlar gerçekten otomobilin içine gömülüyorsunuz. Böyle sizi saran bir kokpit var burada. Çok hoşuma gidiyor. Cam tavan opsiyonu var bu arada. Özellikle sordum çünkü bu arabaya olmazsa olmaz bence. Kesinlikle olması gereken, o iç ferahlığını arttıracak bir unsur varmış opsiyon olarak. Malzemeler falan gerçekten kaliteli. Çok hoş duruyor buralar, böyle yumuşak falan. Şöyle arkaya da bakalım. Diz mesafesi olarak da gayet iyi. O fastback formu çok törpülememiş diz mesafesini. Şöyle hatta göstereyim. Gayet burada güzel bir diz mesafesi var bence. Havalandırması mevcut. Bir kol dayaması mevcut. Baş mesafesi de iyi. Hani şöyle göstereyim. Işığı tutayım.
Burası tabii karanlık bir yer. Fokal ses sistemi var. 690 watt gücünde 12 kanallı. Teste geldiğinde artık bunları bol bol detaylı şekilde göstereceğiz sizlere. Ama vagon sever biri olarak ben otomobilin tasarımı çok beğendim. Yollarımızda 2023'te göreceğiz 408'i. Fiyatı olarak tabii gelince göreceğiz. Koşullar sürekli değişiyor biliyorsunuz. Ama ilk bakış olarak gerçekten yakışıklı bir SUV, crossover artık ne derseniz.
Sav. Hani SAV vardı biliyor musun?
Sağ ol.
Sport Activity Vehicle.
Evet.
Yeniden geri döndü sanki.
Onun gibi.
Oo, sen devam et.
Nasıl buldun?
Söyleyeyim mi? Çok güzel buldum.
Söyle. Güzel değil mi?
Uzun zamandır bu kadar böyle etkileyici, ay benim olsun dediğim pek bir otomobil olmadı.
Ben isterim. Ben isterim. Aileye de gelir.
Ben de.
Bagajı geniş, arka şey geniş. Platform zaten EMP2 platformu. İşte Citroen'den falan da biliyorsunuz. 3008'den yani çoğu platform onların aynı. Güzel bir platform. Gezmeye devam ediyoruz. Buradan Peugeot'un garaja gideceğiz. Biraz da böyle yarış görüntüleriyle sizleri baş başa bırakacağız. Görüşürüz. Arkadaşlar şu çok iyi değil mi? Bunu Atlas'a direkt istiyorum valla.